Kazanım 38. Yine teğet kolların eşitliğini kullanacağız. E noktası dışarıdaki noktam olsun. Burası 2 ise EF 2 ise ED de 2'dir. B noktası dışarıdaki noktam olsun. BC ve BD eşittir. BD 3 ise burası da 3'tür. Şimdi A noktası dışarıdaki noktam olsun. Teğet kolların eşitliğinden AF 10 ise AC de 10'dur. X artı 3 10 olur. X 7 olur. İkinci soru yine benzer şekilde B noktası dışarıdaki noktam olsun. BD 4 ise BC de 4'tür. Teğet kolların eşitliği. Ne oldu burası? 4 artı x oldu. A noktasını dışarıdaki nokta alırsam AF uzunluğu teğet kolların eşitliğinden AC uzunluğuna eşittir. Yani x artı 4 14'e eşittir. X 10'dur deriz. Üçüncü soruda yine benzer şekilde artık öğrendik. 2, 2, 3, 3 dediğimizde buradaki x artı 4'ün buradaki 2x eksi 1'e eşit olduğunu görüyoruz. Diğer tarafa attığımızda 5 eşittir x olur. Devam edelim. Kazanımlar kısaydı. Kazanım 39'da şekil yok. Şekli siz çiziyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hemen bir ABC üçgeni çiziyorsunuz. Diyor ki AB 14 olsun, AC 12 olsun, BC de 16 olsun. Ve iç teğet çemberini çizin diyor. AB kenarına D noktasından, AC kenarına F noktasından, BC kenarına E noktasından teğet olsun diyor. İç teğet çember çizdiniz. Üçgenimizi çizdiniz. 14, 12, 16'yı koydunuz. Nereyi soruyor? BE'yi soruyor X. Hepsini yerleştirdiniz. Basit bir şekil. Bundan sonrası nasıl ilerleyeceğiz? B'yi dışarıdaki bir nokta alacağız. Teğet kollarının eşitliğinden burası X ise burası da X'tir. AB 14'tü. Buraya kaldı. 14 eksi X. Şimdi dışarıdaki noktayı A noktası alırım. Teğet kollarının eşitliğinden AF de 14 eksi X'tir. Aşağıya geçtim. BE X'ti. BC 16 idi. Bir renk değişikliği yapalım. Ne yapalım? Siyah diyelim. BC 16 idi. BE X, o zaman EC'ye 16 eksi X kalır. C noktasını dışarıdaki nokta aldım. Teğet kollarının eşitliğinden burası da 16 eksi X'tir. Şimdi AC'de çalışabiliriz. Ne çıktı? 14 eksi X ile 16 eksi X'in toplamı 12'dir. 30 eksi 2x 12'dir. 18 eşittir 2x'ten x 9'dur çıkar.
İkinci soruma bakıyorum. Teğetleri görünce hemen merkezden teğete dik, merkezden teğete bu yarıçaplar dik. 2, 2 kare oluştu değil mi? Yarıçaplardan dolayı dikler de var. Kare oluştu. Dikdörtgenimiz kareymiş. Başka ne diyebiliriz? Teğet kollarının eşitliğinden dışarıdaki noktayı B alırsam X, burası da X. C noktası alırsam burası da X artı 2 ve üçgenim, büyük üçgenim, dışarıdaki üçgenim neymiş? Dik üçgenmiş. Dik kenarlarım X artı 2. Pisagor yapıyorum. X artı 2'nin karesi artı. Burası nedir? X artı 4'ün karesi eşittir hipotenüsün karesine, 2x artı 2'nin karesine. Burada Pisagor'dan x'i buluruz veya biraz dikkatli bakarsak acaba özel üçgen var mı diye 6, 8, 10 olduğunu görebilirsiniz. X artı 2, 6, x artı 4, 8, 2x artı 2, 10 olan nedir x? 4'tür. Eğer göremiyorsanız Pisagor'dan da çok rahat bulursunuz. Son sorumuz yine aynı kuralımız nedir? Teğet kolların eşitliği AD, AF'ye eşit. A diyorum, A diyorum. 3 vermiş BE'yi, BD de 3'tür. Yine isim verelim. C dışarıdaki noktam olsun. CE'ye B diyelim. CF'de B olsun. Teğet kolların eşitliğini kullandık. A artı B'nin 12 olduğunu soruda vermiş. Neyi soruyor? Çevre ABC'yi. Çevre ABC. ABC üçgeninde ne var çevresinde? 2 tane A var, 2 tane B var, 2 tane 3, 6 bize sorulan bu. 2 parantezinde A artı B artı 6'yı soruyor. A artı B'yi 12 vermiş. 24 artı 6'dan cevap 30'dur. Kazanım 39'da bitirdik.